Beslenme ilgili konulardaki seride bugün sıra diyetlerde. Şimdi ekran paylaşımına geçiyorum. Çok çeşitli diyetler var. Benim burada en önemli kaynağım, gerçi İngiliz Amerika kaynaklı. Bu Amerika'da işte en değişik alanlarda, yani değişik özellikler olan 40 diyetin sınıflandırılması, sıralanması var. Bunu sıralanmanın yöntemi konusundaki uzman kişilerin her diyet hakkındaki görüşleri alınarak bir sınıflandırma yapılmış ve buna bağlı olarak da bunlar her yıl yayınlanıyor. Şimdi çok değişik diyet çeşitleri var ama genel olarak bu sayfada bahsedilen genel diyet olarak birinci sırada Akdeniz diyeti. İkinci sırada DASH diyeti ve Flexitarian diyet denen diyet var. Bunun ileriki konuşmalarımda bahsedeceğim. Burada işte Mind diyet, Mayo Clinic diyet, TLC diyet, Volumetric diyet, Weight Watchers diyet, vejeteryanlık, Nordic Ornish diyetler gibi bir takım diyetler var. Ben bunların bir kısmından bahsedeceğim. Bir kısmını merak ediyorsanız okuyabilirsiniz. Ama özellikle popüler olanları, önerilenler hakkında bilgi sahibi olmanızı öneriyorum. Şimdi burada diyetlerin değişik özellikleri var. İşte bir genel sıralaması var. İşte hangisi daha iyi diyet kilo verdiriyor? Şeker hastası için hangisi? Sağlıklı yeme için hangisi? En hızlı kilo verdiren hangisi? Kalp için hangisi? İşte en iyi bitkisel bazlı diyet hangisi? Veya takip etmesi kolay diyet hangisi gibi her diyete kendine özgü sınıflandırması var. İşte bu kilo için yapılan sınıflandırma. Kilo için en iyisi mesela flexitarian diyetmiş. Bundan bahsedeceğim. Volumetric Weight Watchers diyet. Mesela veganlık gene kilo vermek için fena bir diyet yöntemi değil. En çok önerilen diyet DASH ve Akdeniz diyeti kilo vermek için öncelikli diyetlerden değil. Ama şunu unutmamak lazım. Herhangi bir diyetin sürdürülebilir olması için beslenme alışkanlıklarının değiştirilmesi lazım. Beslenme alışkanlıklarımızı da daha çok DASH diyeti ve Akdeniz diyetine uygun şekilde değiştirmemiz gerekir. Şimdi burada kaynaklar var. Ben yine diyetlerle ilgili çok iki tane kaynak, çok güzel kaynak bunlar. Ne yazık ki İngilizce. Buradan her türlü diyetin, aklınıza gelen her diyetin Avantajları, dezavantajları, o diyetle ilgili yapılmış olan çalışmalar, hepsine ulaşabilirsiniz. Ama İngilizce bilmiyorsanız üzülmeyin. Gerek bizim beslenme rehberimiz, gerek Ayşe Baysal ve arkadaşlarının kitabı, gerek web sayfamdan diyetlerle ilgili çok fazla bilgiye, ihtiyacınız olan bilgiye ulaşabilirsiniz. Burada önemli olan yöntemdir. Yani hiç duymadığınız bir diyet hakkında bile iki cümle öğrendiğiniz zaman o diyetin nasıl bir diyet olduğu hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Bunun yöntemi de diyetler hakkında temel bilgilere sahip olmak. Şimdi bütün diyetlerin ortak noktası var. Bir kere siz hiçbir diyette işte şeker serbest, öyle bir diyet yok. Zaten birçok insan tatlıyı kesti mi zayıflıyor. Diyetin en önemli, insanların en önemli diyet motivasyonu kilo vermek olduğu için söylüyorum. Yani zaten siz şekeri azalttığınız zaman, tatlıyı azalttığınız zaman zaten zayıflarsınız. Diyetler genel olarak tuzlu gıdalardan uzaktır. Az yemek bütün diyetlerin ortak noktasıdır. Her şeyden ne yiyorsan ye diye öyle bir diyet zaten yok. Bir de şunu unutmayın, az yediğiniz zaman zaten az tuz almış olursunuz. Diyetler genel olarak sebzeden zengindir. Liften zengindir. Ve diyetler genel olarak kalori kısıtlaması yaparlar. Yani her zaman için özellikle bu kilo verdirmek isteyen diyetlerde kalori kısıtlaması vardır. Aldığınızdan daha çok harcarsınız. Trans yağlar az, çok azdır ya da yasaktır. Abur cubur çok azdır ya da yasaktır. Katı yağlar çok azdır ya da yasaktır. Bazı diyetler tereyağı serbest bırakıyor ama genel olarak işte trans yağlar, abur cubur, katı yağlar yasaktır. Genel olarak sıvı yağlar tercih edilir. Hazır işlenmiş gıdalar azdır ya da yasaktır. Gördüğünüz gibi aslında su serbesttir. Şekersiz içecek serbesttir. Alkol sınırlı ya da yasaktır. Aslında bunlara uyduktan sonra yapacağınız diyetin hiçbir özelliği yok. Hangisini yaparsanız yapın. Başka bir diyete gerek yok. Bunlara uyduktan sonra zaten hem büyük ölçüde sağlıklı yaşamış olursunuz, büyük ölçüde kilo verirsiniz. Bir de farklılıklar var. Zaten bu işleri karıştıran bu farklılıklar. İşte kimi diyet var yağdan zengin, kimi diyet var karbonhidrat çok sınırlı, kimi diyet var daha fazla protein veriyor. Kimi diyet var meyve miktarını iyice sınırlandırıyor. Bazı diyetlerin yeme zamanları var. İşte günde mesela aralıklı açlık gibi 16-8 saat uygulaması. Yani 16 saat aç kalıyorsunuz, 8 saat bir şey yiyorsunuz. Veya bazı diyetlerin öğünleri var, ara öğün sayısı var. İşte bazı diyetler 3 ana öğün, 3 ara öğün diyor. Bazı diyetler 2 öğün yap diyor. Bazı diyetler işte 2 öğün yap ama öğlen hafif bir şey ye diyor.
Yine diyetlerde bazı diyetler diyeti yaparken size bir takım takviyeler satıyorlar. Hem gıda takviyeleri satıyorlar hem de diyet takviyesi diye farklı takviyeler satıyorlar. İşte burada işin içerisinde ticaret giriyor. Yine diyetlerle beraber işte sen vitamin alman lazım, şu mucize ürünü tüketmen lazım diyorlar. Yine farklılıklar kilo verme hızları var. Yani bazı diyetler daha hızlı kilo verdiriyor. Doğru ama yani ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Çoğu insan için 10 kilo vermek, bunu 3 ayda vermekle 1,5 ayda vermek arasında sizce bir fark var mı? Bence yok. Hatta 3 ayda vermek, 6 ayda vermek belki daha sağlıklı. Bir de maliyetleri var. Yani siz işte mucize besin, işte takviye peşinde koşarsanız yapacağınız diyet her zaman için pahalı olacak. Yine bir takım yan etkileri var her diyetin. Bence diyetlerin en önemli özelliği, aralarındaki en büyük fark, yaptığınız diyet uygulanabilir mi ve sürdürülebilir mi? Bir de diyet yap, kilo vermek kolay aslında. Ama diyeti bitirdiğiniz anda eski alışkanlıklarınıza geri dönüyorsanız kiloyu geri alırsınız. Bence bir diyetin başarısı, kilo verdiren bir diyetin başarısı verdiğiniz kiloyu korumaktır. Verilen kiloları geri almamaktır. Bence önemli olan hızlı kilo vermek değil, verilen kiloları geri almamaktır. Bir takım yan etkileri var diyetlerin. Özellikle kısa süreli şok diyetlerin bir takım yan etkileri var. Ben bunların bir kısmını gördüm. Mesela hipotansiyon, hipoglisemi katı diyetlerde. Kas kaybı çok önemli bir problem. Çünkü siz kısa sürede hızlı kilo verirseniz bunun bir miktarının kastan olması kaçınılmaz. Yine bazı diyetler proteinden zengindir. Gut hata, yani diyet sonucu gut hata geçiren hastalarım oldu. Kalp krizi tetikleyebilir hızlı dengesizlikler. Yine eğer çok sebze meyveden zengin olursa ya da çok liften zengin olursa gaz, ishal gibi problemler olabilir. Bu nedenle geçiş dönemleri olmasında fayda vardır. Yine hızlı kilo vermenin sonucu ya da işte hızlı diyet alışkanlıklarını hızlı değiştirmenin sonucu halsizlik, sinirlilik olabilir. Saç dökülebilir. Yüksek proteinli diyetler benim uzmanlık alanıma giren böbrek hastalarında probleme yol açabilir. Yine bu bir konuşmanın daha sonuna geldik. Kaynaklarımızı hatırlatıyorum. Türkiye Beslenme Rehberi ve Diyetel Kitabı, web sayfam ve 37. Akşam Yemeği. Burada bitiriyorum konuşmayı. Hepinize iyi günler diliyorum. Gelecek konuşmada popüler diyetlerde buluşmak üzere diyorum.